Uzun zamandır böyle ürün inceleme videolarına böyle hayranlıkla bakıyorum. Çok da hoşuma gidiyordu. Ben de böyle bir video çekmek istedim. Hatta en son Egoist Pati ile birlikte, Burak'la birlikte bir video çekmiştik. Yani onun videosuna konuk olmuştum. Böyle ilginç ürünleri incelemiştik. Ben de kendi kanalımda yapmak istedim bunu. Ve işte Facebook'ta, Instagram'da falan karşıma çıkan reklamlardaki ürünleri satın aldım. Çok da eğlenceli şeyler olduğuna inanıyorum. Deneyeceğiz beraber. Bu kanalda böyle farklı ürünlere de bakmak istiyorum. Biraz da böyle bu tarz içeriklere de yer vermek istiyorum. O yüzden bu da girişi olsun.
Yönetmen olduğum için çok hızlıyım.
Değil mi? Sağ olsun eşim yandan sürekli sufle veriyor da. Şöyle olsun böyle olsun diye sağ olsun canım. Onunla beraber inceleyeceğiz zaten. Onun da sesini duyarsınız. Konuş.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> O zaman başlayalım. Bu gördüğünüz kutuyu açacağız. Bunun içinde böyle bayağı bir ürün var. Karıştıracağız. Bıçağımız nerede? Bıçağı alayım. Neşter. Senin ses kaydını da açayım da senin de sesin gelsin. Biz de böyle bir centilmen erkeğiz.
Ay ne kadar romantik.
Odanın böyle bu kadar geniş ilk defa. Şuralar gözükmüyor diye oraları dağınık bırakıyordum. Şu an her şey meydanda. İdare ediniz ya, bir şey olmaz ya. Bana bir sayı söyle.
Kaçla kaç arasında?
Yani 10'a kadar söyle işte bir şey.
7.
7. Aa, bu en şey yaptığım, sevdim bak.
Aa, oyun.
Bunun ne olduğunu söyleyeyim ben. Bu şey, yani küçük bir televizyon yapmışlar böyle. Ve işte kumanda kolları falan var. Bunlarla şey yapıyorsun. Oyun oynuyorsun ama çok eğlenceli ya, göstereceğim dur.
Daha önce denedin mi?
Yok, denemedim.
Eğlenceli olduğunu nereden biliyorsun?
Beni baltalıyorsun. Eğlenceli diyorsam eğlencelidir öyle.
O zaman diyeceksin ki eğlenceli bir şeye benziyor.
Benziyor, tamam.
Tamam.
Efendim bu kumanda kollarından biri. Şu ikinci kumandası, bunu da çıkartalım. İki tane kumandamız var. Şu da mini mini TV'miz.
Çok küçük.
Çok küçük ama tatlıdır ya. Koruyucu ekran yapmışlar ama kendine faydası yok. Şöyle koyalım bak. Bu ayarı da var ama.
Şarjlı mı?
O pilli büyük ihtimalle. Pili şarjı oluyor yani. Ses de var ha. Kumandalar çalışıyor mu? Super Mario yok mu? Aa, Super Mario Bros. Aa, çok iyi lan. Eskilerden kim kaldı?
Ben kaldım kardeş.
Hoppa. Allah seni kahretmesin. Ya çok keyifli bir şey olmuş ya. Bununla oturur oynarsın ya. Bak bununla ikili oyun oynayacaksın aslında. Şöyle kapatayım mı? Burası çalışmıyor galiba. O sadece tuş olarak koymuşlar. Bir sürü oyun var ama bak. Mario 6 diye bir şey var. Mario'nun bin bir türlü oyununu yapmışlar. Turtle Fighter mı? Ha. Anladım. Bunda şey yok mu ya? Karşılıklı savaş oyunu. Hah, oyna bak. Çüncük kadar bir şey ya. Şarjı ne kadar gidiyor acaba?
Bu şey yapmıyor. Sağa sola gitmiyor. Hep aynı yerde. Ne oynuyor?
Hangisi yakınsa o mu oynuyor anlamadım ki. Kollar sürekli değişiyor.
Komple kapatınca bir de şey gösteriyor. Saati gösteriyor yani. Güzel ya, böyle keyifli bir alet yani. İş görür bence. Sence kaç puan verilir?
5. 10 üzerinden.
5 verilir. Güzel. Diğerine geçelim. Bu gayet güzel, keyifli bir alet. Bunu ben kenara koyacağım. He, bunun altında ne varmış? Televizyona bağlamak için. Yani normal televizyona bağlayabiliyorsun demek ki, Atari gibi.
Hmm. Evet. Oyunların şeye mi yapıyor? Yani televizyon ekranı mı yapıyorlar herhalde?
Muhtemelen. Şu da şarj için. Bir de şarj ediyorsun. Sıradaki ürün. Sayı söyle.
2.
Çok zor oldu bu. Sayma sistemi hep aynı olduğu için.
Ama sen biri aldın.
Bana göre 2. Efendim bu kasamız. Başka da hiçbir şey yok. Direkt kutu bu kadar yani.
Para kasası mı?
Para kasası. Sen seversin.
Severim.
Tabii normalde bunun sesleri mesleri varmış. Şu anda yok. Muhtemelen pildendir.
Thousands of tears later.
İçine de bir tane 20 dolar. Artık dolar da diyemeyiz yani ne oldu. Bak kapatıyorum. Tam ATM modunda değil mi?
Evet.
Parayı aldı ama para vermiyor işte. Öyle bir özelliği yok. Bozuk para. İşte.
Üst tarafta.
Atıyorsun böyle. Güzel, keyifli bir alet ya. Bunda para biriktirilir yani. Bu tarz şeyleri seviyorum zaten de. Para biriktirmek için ideal. Aynı anda kaç para alıyor dersin? 9998. Aynı anda 3 deneyeceğim. Aa, gayret. Allah aldı. Aynı anda 3 tane alabiliyor demek. Ama dördüncü de sıkışıyor. Güzel ya, keyifli bu da. İşe yarar. Yani para biriktirmek isteyen böyle çocuklar için falan çok şey öyle. Eğlenceli bir şey olabilir. Pili bayağı dayanır ama bunu. Sana şey yapıyorum sanıyorum ki.
Burak Bey, bu ürün ne kadardı?
Bu ne kadardı ya?
Yani verilen bu paraya değer mi değmez mi onu da şey yapabiliriz, değerlendirebiliriz.
415 liraymış bu. Şu alet. 415 lira. Özellikleri şey işte, sesi çıkıyor yani şifreye girerken falan. Yalnız şifre girince ne oluyor? Aa diyor. Şifreye giriyorsun, kasayı açıyorsun. Parayı buradan otomatik alıyor. Başka bir özelliği yok yani. Bunlar işte kumbara oğlum, daha ne bekliyorsunuz yani. Çok da bir aşırı beklentiye girmemek lazım.
Yani oyuncakların çok pahalı olduğu düşünülürse yani orta düzey bir oyuncak
Değil mi? Aynen, orta düzey bir oyuncak.
maliyet olarak tabii.
Tamam, ben rastgele yine çekiyorum. Bak yine kumbaradan gidelim bence. Kumbara olayını kapatalım, diğerlerine geçelim. Bu da kumbara ama bu tabii değişik bir kumbara. Bu biraz eğlenceli sıfata girebilir yani. Şunun ne olduğunu inan bilmiyorum. Geçtim. Darbuka gibi daha. Şimdi bir dakika, bu 6.
6.
Şunu şuradan takacağız. Güzel. Şu da şey için. Parayı yollayacağımız yer değil mi? Bunu da şöyle oluyor. Şuradan parayı bırakıyorsunuz.
Yarım saat sonra. Bu neymiş? Vortex diye geçiyordu. 177 liraymış bu kumbarada. Ama bayağı keyifli. Eğlenceli yani. Buradan parayı çıkarmak istediğin zaman da şöyle çıkartıyorsun hunisini. Buradan alıyorsun. Ya buna kağıt para atılır mı? Atılır. Bak bir kağıt bir tane metal atarsanız dur olmadı.
Metal para.
Bir kağıt iki metale belki girer. Ama kağıt paranın çok işlevsel olmadığını görmüş olduk burada. Bu daha çok bozuk para biriktirmek için demek. Biriktiriyorsun. O dolduğu zaman hiçbir değeri kalmıyor yani. Şampuan hazneli duş başlığı. Bunu kendimiz aldık. Eve aldık bunu. Çok ilginç ürünlere girmez bence. Ama sabun mabun dolduruyorsun şeyine, haznesine. Köpürterek veriyor ya, hani öyle bir muhabbet var. O onlardan yani. Bunu geç. En sevdiğim. Hani hep görüyoruz ya böyle zenginlerde. Heves ettiğim bir şey. Zenginlerde görüp görüp heves ediyorsun. Aa, bunun pili var. Yemin ediyorum evde pil kıtlığı var. Bir pili oradan oraya oynatıp duruyorsun. Parayı bu hazneye koyuyorsun. Bak ayrıca her para düzgün ATM'den sıfır çıkmış olmuyor.
İçinde de var tabii.
Şöyle koyuyorsun parayı. Buradan kıstırıyorsun. Çünkü çalışmıyor. Bir de gele bozuk ürün mü geldi bana ya? Aha.
Ne oldu?
4 pille çalışıyor bu. Pardon, 3 pille çalışıyor. <laughs>
Hızlı hızlı olması gerekmiyor mu?
Para çok geldi bence. Bak al sana Türk işi. Şey ya, bizim ekonomi bu kadar bak al. O da çıktı.
<laughs> Ekonomi deyince tıkandım makine.
O da çıkmadı. Allah bilir.
Diğerlerini şey yapsana, diğerlerini yarısını koysana. Hepsini koymasam ben.
Yani şöyle yarısı aynen şu kadar konsa.
Uhu, aşiret düğününde ben.
Buraya. Aa tamam, aşiret düğünü şeyi oldu.
<laughs>
Urfa'da düğünlere böyle gideceğim bundan sonra. İçine sahte paraları doldurup sonra böyle uçurup kaçacaksın. Ama çok keyifli ha. Ama eğlenceli, ama ortalığın da içine ediyor yani. Şimdi buradan işin yoksa ayıkla bunların hepsini. Para kimde? Şöhret kimde? Sırada en fantastik araçlardan biri. Ben bunu hep böyle görüyordum ama hiç almak nasip olmamıştı. Sonunda alabildik. Bu bizim saçlarımızı şöyle gürleştirir mi? Havaya kaldırır mı? Göreceğiz. Ben bunu şimdi bir şey yapayım, takayım.
Gürleştirme değil ki.
Patlamaz değil mi bu? Elektriği hissedebiliyor musunuz? Çok heyecanlı.
Bir süre tutman gerekiyor.
Var mı bende bir dikelme?
Biraz parmakları görüyor musun?
Parmakların etrafında toplanıyor böyle direkt.
Evet.
Çok acayip ya. Tamam, çok cadılaşmazsan. <laughs>
Bence çok çalıştıktan sonra elektrik yüküyle yüklendiğinde ancak yani saçlar falan kabartabiliyor.
Yalnız ben de bir elektriklenme hissettim biliyor musun? Böyle bir elim kolum elektriklendi.
Seni toprağa gömeyim ister misin?
Aa, mokuru. Mokuru. Mokuru kokuru. <laughs>
He?
Mokuru bu şey ya, masaüstü eğlence aleti diye geçiyordu bu. Evet, hazır mısın? Çok da bir numarası. <laughs> Hayır ya, yavaş olması gerekiyor. Çok hızlı olunca da olmuyor, yavaş olunca da olmuyor. Eşek ölüsü. Çözmek lazım bunu biraz. Olacak olacak. Biz bu işin kitabını yazmışız ya.
Onun fiyatı ne kadarmış ya?
Şu esrarengiz alet. Heh.
Büyücü küresi.
Büyücü küresi. Bu 438 liraymış.
Bence değer.
Biraz kirli gibi içi.
Ve biraz böyle evet esrarengizi katmak için böyle buğulu falan göndermişler.
Buğulanmış gibi duruyor bak. Ya da tozlu bildiğin yani, bilmiyorum.
O zaman temizlemek <laughs> gerekiyor.
Şu okuru pokuru neydi bu? Adını hatırlayamadığım. Bu alet ne kadarmış? 35 liraymış. Bundan iki tane alıyorsun böyle karşılıklı atıyorsun. İki tarafta birbirinin attığını tutmaya çalışıyor falan öyle.
Yani çok da lüzumlu bir şey değil ama
Keyifli bir şey. Çok aman aman değil yani. Ben de Bitcoin aldım, anca böyle alıyorsun. Tabii bir Bitcoin'im var benim artık.
Güzel para kan.
Bitcoin fiziksel 35 liraymış. İyi, çok bir şey değil. Tatlı bir kripto koyalım. Bu böyle sonuncuya geçeceğim ya.
ileride değerlenir.
Çok daha bir numarası yokmuş Bitcoin. Ya bunu çok sevdim. Bu eğlenceli bayağı. Bundan bir şeyler içmek gerekiyor. Yapabilirsek açalım şöyle. Hadi bakalım. Şuradan içeceği dolduruyorsun o zaman. Kapatıyorsun ağzını. Birden ağzından dökülmeye başlıyormuş. <laughs> Tutamayız da burayı. Hazır mıyız?
Hazır mıyız? Hazırız.
5 minutes later.
Aha.
Gitti bütün asit.
Niye böyle dolduruyor ki bu? Mil olayı yok bunda. Ya içindeki kola mı olduğu için acaba su olsa
Bence birazcık dolması gerekiyor.
basınç yapalım. Hepsini mi doldurayım? Bitireyim mi kolayı? Dur buna su doldurup geleceğim ben.
<laughs> Su mu dolduracak?
Yazık lan, içeriz onu. Bak şimdi doldurdum. Demek ki o basınç olayındanmış. Eşim fen bilgisi öğretmeni olunca böyle oluyor. Anlıyor böyle şeylerden. Güzel ya, şey için mesela, ama böyle anladım mı? Koca bir bardak doldurmak için değil, böyle küçük bardakları doldurmak için mantığıyla.
Burak'cığım barbekü yaptığımız günlerde doldururuz içine.
Barbekü yaptığımız günlerde. Barbekü ne? Mangal yani, anladın mı? <laughs> İki yerliyoruz falan şeyi mangalı, o barbekü diyoruz ona işte biz. Barbekü deyince daha zengin bir şey var.
Havası var. Urfa'nın barbeküsü meşhur, bilirler. Evet, bu da böyle bir ürünmüş. Ama şey yani keyifliydi bence. Favorin hangisi peki bunlardan?
Bu ne kadarmış? Bu ne?
Bu neydi bu? Benzin istasyonu içecek pompasıymış. 581 liraymış şu. Lan şimdi hiçbir şeye şaşırmıyoruz değil mi? Yani 500 lira falan deyince normal geliyor. Ya bunu şey yapacaksın. Evin oturma odasına koyacaksın. İçine böyle sıcaklayınca da problem olmayacak bir içecek koyacaksın çok. Öyle arada böyle yanında da küçük bir bardak olacak falan takılacaksın. Hangisi favorin? En böyle seni eğlendiren ya da böyle güzel dediğin.
Tesla küresi.
Dolaylayalım.
Şaşırdık mı?
Şaşırmadık.
<laughs> Neden? Neden?
Benim en çok şu Atari hoşuma gitti.
Evet, Atari de güzeldi.
Oynanır yani. Bir de şu para atma şeyi bunu.
Güzel. Anlaşıldı. O da çok güzel aslında ama içinden çıkan paralar gerçek olursa daha güzel olur.
Valla ürünler hoşuma gitti. Ben bu para atma makinesine Atari'ye bayıldım. Eşim de tabii plazma küreye bayılmış. Bir tane daha söyle. Beğendin.
Bitcoin'i bana verir misin?
Bunu veririm ya. 50 liraya ne kadar değerlenecek. Bilmiyorum, ben keyif aldım. Böyle gördüğüm reklamlardaki ürünleri falan almayı devam etmek istiyorum. Bu video beğenilirse eğer bunu devamını getiririm yani. Beğenilmezse de saygı duyarım efendim. Diğer içeriklerden devam. Bizde durdurak yok. O zaman yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hayda. Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgür.
Para bitti fakir.
Bitti, param buraya kadarmış.
Tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.